Herkese yeniden merhaba. kırk üçüncü dersimiz. Bu derste arkadaşlar şimdiye kadar öğrendiklerimizden temel konuları kısaca bir tekrar etmiş olacağız. Daha sonra da özellikle sıfatlarda derecelendirme nasıl oluyor, bununla ilgili metin üzerinde size birkaç kuralı göstermeye çalışacağım. Daha sonra da bu metinde geçen bazı kelimelerin kullanımlarını sizlere açıklamaya çalışacağım. İsterseniz şimdi metnimizi, sonbaharla ilgili metnimizi inceleyelim ve kuralları tekrar gözden geçirmiş olalım. Önemli bir ders olacak bu sizler için arkadaşlar. Hösten, sonbahar. Şimdi birinci kuralımız, şunu her zaman söyleyelim. Mutlaka ben, sen, o, biz, siz, onlar ile başlamak zorunda değilsiniz. Yani cümleye bir tümleç ile de, bir nesne ile de başlayabilirsiniz. Ama kuralımız her zaman neydi? Fiil ikinci sırada olmak zorunda. På hösten, yani sonbaharda neler oluyor bakalım. Sonbaharda går, gitmek anlamında. Går upp, yani går upp e, yükselmek, artmak anlamına geliyor. Burada da güneşin doğuşunu söylüyor. På hösten går solen upp. Güneş diyor, ne yapıyor? Doğuyor. Senare. Şimdi bununla ilgili kısa bir bilgi verelim sizlere. Şimdi biz sıfatları nasıl kullanıyoruz? Birincisi den ile. İkincisi ise daha kelimesiyle kullanıyoruz. Yani o çocuk zekidir, o daha zekidir. İkincisi de o ondan veya den ile kullanarak sıfatlarda derecelendirmeyi gösteriyoruz. İşte o konuştu, o daha çok konuştu, en çok o konuştu. Bakın ne yapıyoruz? Sıfatlarla derecelendirme. Şimdi İsveççe'de bu nasıl kullanılıyor? İki şekilde kullanımı var. Birincisi sıfat olan kelimenin sonuna are ekini getiriyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi bu e, eki getirerek ne yapıyoruz? Sıfatı daha üstünlük derecesine getirmiş oluyoruz. Şimdi mesela başka bir kelime düşünün. Mesela ucuz, billig kelimesini düşünün. Yani pozitif hali. Sonra ne oluyor? Are dediğimiz eki getiriyoruz. Alt yazı olarak da bunları veriyorum. Onlara da bakarsın, belki tahtada tam görünmüyor olabilir. Mesela billig, billigare, bakın are geldi ve süperlatif hali nedir? Billigast. Yani bununla ilgili zaten bu sıfatların derecelendirmesiyle ilgili daha detaylı bir video yapacağım. Şimdilik sadece bir giriş olsun bu. E, den går ner. Upp yukarıydı. Ner aşağı. Den går ner tidigare. Bakın tidigt erken demek. Tidigare daha erken. Az sonra getirirsiniz ne olur? En erken.
Erken, daha erken, en erken. Burada görüyorsunuz güneş ne oluyormuş sonbaharda? Daha erken aşağı yani batıyor anlamında. Går upp doğmak, går ner batmak. Güneş anlamında kullanıyor isek. Evet, bunlarla ilgili dediğim gibi detaylı bilgi vereceğim. Devam edelim bakalım başka neler oluyor sonbaharda. Växt, bakın yine bununla ilgili bir detaylı videom var. En et. Bakın växt ne demek? Bitki, ot anlamında. Çoğul olarak kullanmış. Ne oldu? Växterna, växterna bakın tekil, växter çoğul, yani bizdeki lerler gibi düşünün. Ve belirli çoğul kullanmış. Växterna. Ne oluyormuş? Får, almak. Bu får ile tarı e, genelde çok soruyorsunuz. Bununla ilgili de yine bir detaylı videom gelecek. For'u şöyle düşünün. Basit şeklinde anlatayım sizlere. Får herhangi birisinden bir şey alıyorsanız får, yani birçok anlam var da almak anlamında kullanıyorsanız, birinden bir şey alıyorsanız, mesela bir betyg alıyorsunuz, belge alıyorsunuz, diploma alıyorsunuz. Herhangi birisi size bir şey veriyorsa for'u kullanıyorsunuz, aldım anlamında. Ama eğer kendiniz o eylemi yapıyorsanız tar olarak kullanacaksınız. Masadan kalemi aldım mesela. Almak anlamında får ve tar'ın böyle bir farkı var. Växterna ne olmuş? Får alıyor. Mindre. Bakın yine sıfatlardaki derecelendirme çıktı karşımıza. Mindre neydi? Yine burada ne olarak kullanılmış? Komparatif olarak kullanılmış. Yani liten, daha az. Az, daha az, en az. Liten fiilinin komparatif hali mindre, daha az. Neyi daha az alıyor? Bakın bitkiler får alıyor. İkinci sırada fiilimiz. Mindre ljus. Işığı diyor. Daha az alıyor. Och värme. Isı ve ışığı ne yapıyormuş? Daha az alıyormuş. Då. Yine bunun da birçok anlam var. Ama burada ne olarak kullanmış? Då. O zaman. Ne olmuş o zaman? Kan de inte fortsätta att växa. Bakın. Yine başka bir kural. Fiillerde anlatmıştım bunu. Birinci fiilimiz kan. İkinci fiilimiz her zaman neydi? Mastar halinde. Yani infinitif halde kullanmak zorundadır. Bizdeki mak, mek. Burada birinci fiil, ikinci bu geldiği için ne yapmış? E, mastar halinde infinitif halini kullanmış. Devam etmek anlamına geliyor. O zaman diyor onlar. Onlar dediği kim? Bitkiler.
Onlar ne yapamıyor? Inte olumsuzluk veriyor. Då kan de inte. Onlar devam edemiyor. Neye devam edemiyorlar? Att växa. Bakın mastar halinde kullanmış yine. Atlı mastar halinde kullanmış. Yani onlar ısı ve ışığı alamadıkları için büyümelerini, yani växa büyümek anlamına geliyor. Yine başka bir fiil. Onlar büyümeye devam edemiyorlar. Çiçekler ne yapıyormuş? Vissnar. Kuruyormuş. Vissnar'dan fiili de kurumak anlamına geliyor. Yine devam edelim. Nästan konuşmalara çok duyduğumuz bir kelime, aşağı yukarı. Alla. Aşağı yukarı diyor tüm. Träd. Tüm ağaçlar och buskar. Buskar e, çalı anlamında. Çalılar yine çoğul kullanmış. Bakın ar çoğul anlamında. Buskar yani çalılık, o funda dediğimiz şeyler. Tappar. Düşürüyor, düşüyor, düşürüyor. Neyi düşürüyor? Sina löv. Bu sin, sit ile ilgili de bir dersimiz var. Ona bakın. Şimdi bakın. Löv yaprak demek. Neye ait? Özneye ait değil mi? Buradaki ağaca ait. Onun için neyi kullanmış? Sina'yı kullanmış. Niye? Çünkü özne ve buradaki löv özneye bağlı olarak kullanıldığı için sina kelimesini kullanmış. Yani buradan buraya bir ok çıkaralım. Gördüğünüz gibi. Evet, aşağı yukarı diyor tüm ağaçlar ne yapıyormuş ve çalılar ne yapıyormuş? Tappar, düşürüyormuş nelerini? Sina löv, yapraklarını. Tüm diyor doğa diyor ne yapıyormuş? Förbereder sig. Hazırlanıyor. Yani bakın geniş zamanda kullanmış yine bir fiilimiz. Förbereder sig på att det ska bli öznemiz atttan sonra ska bli, bakın bilir fiilini yine mastar olarak kullanmış. Acak ecek ska yani gelecek zaman framtiden ska bli olacak. Ne olacak? Vinter och kallt. Kış ve soğuk olacak. Bakın bir kesinlik var değil mi? Ska'yı kullan. Kommer att'ı kullanmamış. Ska bli vinter och kallt. Yani ne diyor? Tüm doğa diyor hela naturen, tüm doğa hazırlanıyor. Neye hazırlanıyor? Kışa ve soğuğa hazırlanıyor.
Devam edelim. Många sayılabilenlerde kullanıyoruz. Många fåglar. Fågel tek bir tane kuş anlamında. Fåglar çoğul olarak yine kullanmış. Bakın çok önemli. Många fågel dedim mi yanlış olur. Många fåglar yani birçok kuş, kuşlar, flyttar, taşınmak, flyttar. Nereye doğru gidiyor? Till, e doğru anlamında. Flyttar till varmare länder. Evet, birçok kuş diyor, gidiyorlar, uçuyorlar, taşınıyorlar. Nereye? Till, daha sıcak, varmare. Bakın yine sıfatlardaki neyi kullanmış? Komparatif halini kullanmış. Varm sıcak, varmare daha sıcak, daha sıcak. Länder çoğul olarak kullanmış ülkelere. Hayvan, hayvanlar, ser till. Emin olmak, ser till fiili emin olmak. Hayvanlar diyor emin oluyorlar. Neye? Bakın ki att. Atla ilgili dersimize bakın. Dom. Dom dediği kim? Hayvanlar. Dom har. Onlar sahip. Har, sahip olmak. Onlar sahip. Mat, yemek. I sina förråd. Yani depolarında yeterli derecede, yeterli miktarda yiyecek olup olmadıklarına emin oluyorlar. Bakın buradaki yine neyi kullanmış? Sina'yı kullanmış. Niye? Çünkü förråd neye bağlı? Özneye. Yani özneyi etkilediği için Sina'yı kullanmış. Yine özne vi, biz yani. Biz. Biz kim? İnsanlar, människor. Kan också samla. A, silinmiş. Biz insanlar da också. Biz insanlar da, da de, samla, toplamak. Samlar fiili. Niye samlar dememiş de samla? Kan fiili kullanıldığı için ikinci fiilimiz her zaman neydi? İnfinitif halde, mastar halde kullanmamız gerekiyor. Biz de diyor ne yapabiliriz diyor biz insanlar? Mat, yemek toplayabiliriz. Nereden? I trädgård yani bahçe, och i skogen, ormanda. Evet arkadaşlar, sonbaharla ilgili bir metni inceledik ve kuralları tekrar hatırlamış olduk.
Ee, aynı zamanda çok önemli bir konu olan bu sıfatlardaki üstünlük, daha üstünlük e, konusuna bir giriş yapmış olduk. Bununla ilgili de detaylı bir video hazırlayacağım sizlere. Ama şunu bileceksiniz. Genelde sıfatlar e, sonlarına are ve ast e, eklerini alarak bir de special dediğimiz kelimeler, yani e, bra, betre, best gibi, yani iyi, daha iyi, en iyi veya işte gammal, äldre, äldst gibi, yani yaşlı, daha yaşlı, en yaşlı ya da dåligt, sämre, sämst gibi böyle de spesiyel kullanımları da var. Bunların hepsiyle ilgili detaylı bir video hazırlayacağım sizlere çünkü çok önemli bir konu. Evet, burada da gördüğünüz gibi böyle bir metni incelemiş olduk. Böyle sık sık metinler üzerinde öğrendiklerimizi tekrar etmeye çalışacağız bundan sonraki dersimizde. kırk üçüncü dersimizde bu şekildeydi arkadaşlar. Cümlelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızı çevrenize, dostlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. kırk dördüncü dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları.